Ben Furkan. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda önümüzdeki günlerde yağış var mı? Önümüzdeki günlerde sıcaklıklar ne kadar? Hava nasıl? Yani arkadaşlar yaklaşık bir haftalık belki beş günlük hava tahminine bakacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, şahsen biraz moralim bozuk çünkü <clears throat> son attığım video e, yani sıcaklıkların gelmesini, yoğun sıcaklıkların gelmesini anlattığım video yüz elli izlendi arkadaşlar. Ee, ben şok yaşadım cidden yani çünkü uzun süredir böyle bir izlenme almıyordum. Hep en az en az beş yüz yani beş yüz altı yüz civarlarında izlenme alıyordum en az. Maksimum zaten iki bin beş yüz belki üç bine yakın izlenmeler alıyordum. Fakat çok şaşırdım yani bu durumu yüz elli izlenmesine. Bilmiyorum başlıktan mı oluyor oldu bilmiyorum, emin değilim. Ee, neyse arkadaşlar şimdi çok uzatmadan e, videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar e, ilk önce yağışa bakacağım. Yağışın e, önümüzdeki on günde zaten olmayacağını Instagram hesabımdan da bildirmiştim. Özellikle Marmara bölgesi için. E, fakat diğer bölgeler için de yağış var mı ona bir bakalım. E, Pazartesi günü gördüğünüz gibi yağış e, Karadeniz bölgesinde olmak üzere yağışlar gözüküyor. Yani Batı Doğu Karadeniz olmak üzere. Salı günü e, Doğu Anadolu bölgesinde kuvvetli yağışlar gözüküyor. Erzurum'da ve Erzincan'da çok kuvvetli şimşekli yağmur gözüküyor arkadaşlar. Akşama doğru da yağışlar etkisini yitirmeden devam ediyor ve sonrasında ülkemizi terk ediyor. Çarşamba günü yine yağışlar Doğu Anadolu'da başlıyor. Fakat bu sefer daha o güne kadar daha yani salı gününe kadar daha daha az yavaş, yani daha hızlı olmayan yağışlar etkisini çok göstereceğini sanmıyorum. Perşembe günü ülkemizin ne hiçbir yerinde yağış yok. Bunlar zaten yağış o yani çok çok az yağış demek. Hop, büyüttük ekranı. Bir tık küçük büyüttüm. Evet. Şimdi Cuma gününe baktığımızda Cuma günü e, Doğu Anadolu bölgesinde yine yağışlar gözüküyor ve e, Trakya'da Kırklareli çevrelerinde yağışlar giriş yapıyor. E, gördüğünüz gibi ve Kırklareli'de e, yağışlar etkisini kaybediyor, eriyor. E, iki gün, iki üç gün önce olan şeyler yine oluyor arkadaşlar. Erimeler oluyor bakın. Bakın Kırklareli'de İstanbul'a doğru giderken eriyecek şimdi. Gördüğünüz gibi eridi. E, Cumartesi günü Eskişehir, İstanbul çevrelerinde birazcık, Balıkesir çevrelerinde, Kastamonu Düzce çevrelerinde yağışlar gözüküyor. E, Pazar gününe baktığımızda pazar günü Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'de olmak üzere İç Anadolu bölgesinin Kayseri, Sivas, Yozgat, e, Adana çevrelerinde olmak üzere yağışlar etkisini gösteriyor. Şimdi arkadaşlar sıcaklığa bakalım hızlı bir şekilde. Bakayım kaç gün olmuş. Tam bir haftalık video olacak. E, Pazartesi günü sıcaklıklar ülkemizin Marmara, Marmara bölgesinde e, maksimum otuz derece. otuz, otuz bir, otuz iki derecelerde. Ege bölgesinde sıcaklıklar otuz beş derece. Gördüğünüz gibi otuz beş derecelerde. Ee, Akdeniz bölgesinde otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. İç Anadolu bölgesinde yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Karadeniz bölgesinde yirmi beş maksimum. Ee, Doğu Anadolu bölgesinde otuz, otuz bir, otuz iki. Ee, Güneydoğu Anadolu bölgesinde de kırk derece olarak gösterecek kendisine. Salı günü O çok ileri gittim. Şöyle, evet. Salı günü Doğu Anadolu bölgesi ve Karadeniz bölgesi mevsim normallerine göre e, serin geçecek. E, Doğu, Marmara bölgesi en az otuz derece olacak. E, Ege bölgesi en az otuz beş derece, Akdeniz bölgesi en az kırk derece, İç Anadolu bölgesi en az otuz, Doğu, Batı Karadeniz en az yirmi beş derece olacak. Doğu Karadeniz zaten yirmi beş derece maksimum olacak. Ee, Güneydoğu Anadolu bölgesi de en az kırk derece olacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, çarşamba gününe geçtiğimizde çarşamba günü sıcaklıklar iyice artıyor. Ve İzmir'de en az otuz yedi otuz sekiz, yani arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Ege bölgesinin tamamı için en az otuz yedi otuz sekiz derecelik sıcaklıklar. Marmara bölgesinde de en az otuz otuz bir otuz iki derecelik sıcaklıklar. Tabii ki arkadaşlar bunlar daha düşük gösteriyor. E, mesela şu saate baktığınızda zaten bakın görüyorsunuz, şöyle şuraları gösterdiğimde e, zaten arkadaşlar şimdi burada uzun tahminini yaptığı için tam net söylemiyor. Fakat M G M'ye baktığımızda, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne baktığımızda e, orada sıcaklıkların e, Marmara bölgesinde otuz beş otuz altı derece olduğunu görüyorsunuz. E, sonra devam edelim. İç Anadolu bölgesinde en az otuz, Batı Karadeniz ve Doğu Karadeniz'de en az yirmi beş derece olacak. E, Doğu Anadolu bölgesinde en az e, otuz civarlarında, yirmi beş civarlarında, yirmi beş otuz civarlarında. E, zaten Güneydoğu Anadolu bölgesinde yine en az kırk derece olacak. E, Perşembe gününe baktığımızda Perşembe günü Marmara, pardon özür diliyorum, Çarşamba gününe göre bir, bir tık daha sıcak. Yani arkadaşlar şöyle diyebiliriz artık. Ege bölgesi kırk derece olacak en az. Marmara bölgesi de en az otuz beş derece olacak. E, Akdeniz bölgesi otuz sekiz otuz dokuz derecelerde. İç Anadolu bölgesi en az otuz bir otuz iki derecelerde. Batı Karadeniz yirmi dokuz otuz. Doğu Karadeniz'de yirmi üç yirmi beş civarlarında. Doğu Anadolu bölgesi de otuz iki yirmi altı, otuz iki yirmi beş civarlarında. Ee, Güneydoğu Anadolu bölgesi kırk kırk bir en az görüyorsunuz. Şanlıurfa zaten kırk bir direkt. Diyarbakır kırk bir, Elazığ otuz altı, işte Bitlis otuz. Öylesine. Ee, söyledim onları o şehirleri de. Cuma gününe baktığımızda Cuma günü sıcaklıklar birazcık etkisini kaybediyor. İzmir'de otuz, İzmir'de diyorum pardon. Ege bölgesinde en az otuz beş, Marmara bölgesinde en az otuz, e, Akdeniz bölgesinde en az otuz beş, e, Güneydoğu Anadolu bölgesinde sıcaklık değişimi olmuyor. Hem, hemen hemen hepsi sıcaklıklar aynı. Doğu Anadolu bölgesinde en az otuz, e, Karadeniz bölgesinde en az yirmi, e, Batı Karadeniz'de de en az otuz derecelik sıcaklıklar gözüküyor. Cumartesi gününe hemen hızlı bir şekilde geçelim. Cumartesi günü sıcaklıklar artık e, düşüşe geçiyor. Marmara bölgesinde en az sıcaklık e, yirmi beş diyebiliriz. Ege bölgesine baktığımızda Ege bölgesinde en az sıcaklık otuz derece. E, şu an yine evet o sıkıntı yine gerçekleşti. Şeyler gitti, sıcaklıklar. E, Akdeniz Akdeniz bölgesinde en az sıcaklıklar otuz diyebiliriz. E, İç Anadolu bölgesinde en az sıcaklıklar Orası da otuz. E, Batı Karadeniz'de yirmi, yirmi derece en az. E, Doğu Karadeniz'de yine o da yirmi. Doğu Anadolu bölgesinde en az otuz diyebiliriz. Yani arkadaşlar e, burada en az otuz diyorum ki yani otuz derece demek istiyorum ben. E, Güneydoğu Anadolu bölgesi kırk derece. Pazar günü son güne bakalım. E, son gün Batı ve Doğu Karadeniz iyice serinliyor. Görüyorsunuz en fazla yirmi derece arkadaşlar. Doğu, Doğu, e, Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz. E, Marmara bölgesine baktığımızda pazar günü, haftaya pazar günü en fazla otuz. Ege bölgesi en fazla otuz derece. E, An- Antalya'ya bakalım bir, oranın sıcaklığını yüksek olarak biliyorum. otuz üç maksimum. Adana Adana'da öyle otuz beş maksimum. E, zaten Güneydoğu Anadolu bölgesine yine kırk derecelerde. Doğu Anadolu'da aynı. E, Doğu Anadolu'da aynı değil tabii ki. E, Doğu Anadolu en az otuz, en fazla otuz. E, Karadeniz bölgesi zaten serin demiştik. İç Anadolu bölgesi. İç Anadolu bölgesi de birazcık serinliyor. Ankara yirmi beş mesela. E, Yozgat'a baktığımızda Yozgat yirmi beş, Konya yirmi altı, Kayseri yirmi altı, Sivas yirmi beş civarlarında. E, arkadaşlar Yalova'yı soruyordu bazı şeyler, takipçilerim. E, Yalova'nın sıcaklığı. Zaten arkadaşlar Marmara'yı verdiğim, Marmara'yı verdiğimde mesela Marmara'nın genelinde otuz dedim. Yalova ondan üç dört derece düşük olur. Yani serin olur. Ee, bunu da bu bilgiyi de verdiğimize göre kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.